Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın izniyle Kebair kitabın 7. dersini işleyeceğiz. El kebiretul hamisetu, 5. büyük günah, men'u zekati, zekatı vermemektir. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyurmuş, diyor ki veylun lil müşrikîne, müşriklerin vay haline. Ellezîne, o müşrikler ki la yu'tûne zekate, zekatını vermiyorlar. Ve hum, onlar diyor, bil ahireti hum kafirun, ahireti de inkar ediyorlar. Yani ahirete inanmayan, inkar eden, zekatını vermeyen müşriklerin diyor vay haline. Ve kâle Teala, Allah Teala buyurmuş, diyor ki vellezîne yeknizûne zehebe vel fiddate, altın ve gümüş biriktirenler diyor. Ve la yunfikûnâ fî sebîlillah, ve Allah yolunda harcamayanlar, infak etmeyenler, yani altın gümüş biriktirip onun zekatını vermeyenler. Febeşşirhum bi'azâbin elim, onları acı verici bir azapla ne yap? Müjdele. Yevme diyor o günde yuhma kızdırılacak, aleyha o altın gümüş kızdırılacak, fî nâri cehenneme, cehennem ateşinde kızdırılacak, fetukva damgalanacak, biha onunla, yani o altın gümüşle damgalanacak, cibahuhum onların alınları ve cunubuhum onların yanları ve zuhuruhum onların sırtları ne olacak? O cehennem ateşinde kızdırılan altın gümüşle ne olacak? Damgalanacak. Yani demek ki neyi ifade ediyor bu ayet? Altın gümüş biriktirip de zekatını vermeyen bir kişi diyor neye maruz kalacak? Cehennem ateşindedir. O biriktirdiği altın gümüş diyor kızdırılıp alnı, yanları, sırtı onunla ne olacak? Damgalanacak. Diyor işte o günde hâzâ bu mâ kenestum lenfusikum denilecek, işte kendiniz için biriktirdiğiniz şeydir. Fezûkû tadınız mâ kuntum teknizun, biriktirdiğiniz şeyin ne yapınız? Tadınız. Tevbe suresi 34 ile 35. ayetidir. Ve kâle en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz buyurmuş. Diyor ki mâ min sahibi ibilin ve lâ bakarin ve lâ ganemin. Diyor hiçbir deve, inek, koyun sahibi yoktur. La yuaddi minha zekatan. Yani yoktur ne demek? Yani demek ki hepsi de biliyor ki bunların neyi var? Zekatı var. İşte diyor ki la yuaddi minha zekata. Onların zekatını ne yapmıyor? Vermiyor. İşte diyor deve sahibi, inek sahibi, koyun sahibi diyor bunların ne yapmazsa, zekatını vermezse neye maruz kalır? Diyor illa ancak diyor Butiha diyor yere atılır. Hatta butiha aslında ulqi ala veçhi, yüzü üzerine atılır. Burada butiha diyor ne yapılır? Yere yatırılır. Laha onun için, yani o zekatı, bunların zekatını, o deve, koyun, inek bunların zekatını vermediği için dünyada diyor onun için diyor ne yapılır? Yere yatırılır. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde yere yatırılır. Biqa'in karkarın. Biqa'in aslında o da geniş düzlü, yani geniş bir yer anlamındadır. Karkar da aynı şekilde yani yerdeki geniş alana karkar da denler, ka' da denler. Yani biqa'in karkarın o geniş bir arazide diyor ne yapılır? Kıyamet gününde diyor o zekatı vermediği için bu inek, deve, koyun bunların zekatını vermediği için ne yapılır? Yere yatırılır. Anlamı böyle verelim. İlla, yani illa ancak diyor butiha yatırılır. Laha onun için, yani o deve, inek ve koyun zekatını vermediği için diyor yatırılır. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde biqa'in karkarın diyor geniş bir arazide ne yapılır? Yere yatırılır. Diyor ten tahuhu ona vuracak, ona vurur. Bi kuruniha boynuzlarıyla diyor ona ne yapacaklar? Vuracaklar. Ve tatauhu diyor onu çiğneyecekler. Bi ahfafiha ayaklarıyla ne yapacaklar onu? Çiğneyecekler. Yani o ahfaf aslında deve. Devenin pabucuna ahfaf derler. Yani diyor o ne yapacaklar? Diyor boynuzlarıyla, pabuçlarıyla, yani boynuzlarıyla ona vuracaklar. Pabuçları da ne yapacaklar? Onu çiğneyecekler. Onun üzerine ile basacaklar. Kullama diyor ne zaman ki nefedet biterse aleyhi onun üzerine biterse uhraha o sonu diyor bittiğinde atet aleyhi ulahu ilki diyor onun üzerine ne yapar? Döner. Yani sürekli bu ne yapar? Tekrarlanır yani bunu ifade ediyor. Hatta ta ki diyor yukta beyne nasi fi hatta ta ki yukta hüküm verilinceye kadar beyne nasi insanlar arasında hüküm verilinceye kadar fi yevmin o günde kâne idi miktarı o günün süresi diyor hamsine elfe seneten yani süresi 50 bin yıllık olan günde insanların arasında hüküm verilinceye kadar diyor bu ne olacaktır? Tekrarlanacaktır. Yani onu ne yapacaklar o hayvanlar diyor sürekli onu ne yapacaklar? Boynuzlarıyla ona vurup onu pabuçlarıyla ayaklarıyla onu ne yapacaklar? Ezecekler diyor. Thümme diyor sonra işte yani artık hüküm verilince kıyamet günü diyor ya süresi mesela onadır diyor 50 bin yıllıktır. Yani o gün yani o gün o güne kadar insanlar arasında ne yapıldığında artık hüküm verildiğinde thümme sonra diyor yura sebilehu diyor ne yapılacak? Yol gösterilecek. İmma ilel cennet ya cennet yolu ve imma ilel nar ya da cehennem yolu.
Ve ma min sahibi kenzin, hiçbir hazine sahibi yoktur. La yuaddi zekatehu, işte zekatını vermiyor. İşte zekatını vermeyen hiçbir hazine sahibi yoktur. İlla ancak diyor muthile ne yapılacak? Benzetilecek. Lehu onun için ne yapılacak? Benzetilecek. Kenzuhu ne yapacak? Onun hazinesi diyor. Onun için ne yapacak? Benzetilecek. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde şucaan akra'a, şucaan öyle yiğit, yani yiğit bir cesur bir yılan, akra kel, öyle cesur kel bir yılan ne yapılacak? Kıyamet gününde onun hazinesi ne yapacak? O şekilde ona ne yapılacak? Gösterilecek. Ona yani onun hazinesi yani muthile benzetilecek, temsil edecek. Lehu onun için kenzu onun hazinesi ne yapılır? Temsil edilir, benzetilir. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde şucaan akra kel cesur bir yılana ne yapılacak? Dönüşecek yani. Yani diyor ki hazinesinin zekatını vermeyen bir kişi kıyamet gününde o hazinesi neye dönüşecek diyor. Bir erkek bir yılana ve o erkek yılan da keldir. Yani kelden maksat zehri çoktur diyor. Çok zehirli bir yılana ne yapacak? Dönüşecek ve diyor o zehirli yılan ne olacak? Boynuna ne olacak? Dolanacak. Diyor ki ağzına onun çenesini tutup ve ona diyecek ki işte ben senin neyinim? Malınım, ben senin o hazineyim, vermediğin zekatınım yani. Bunu o şekilde ne yapacak diyor, ona ifade edecek. Yani zekat vermeyen böyle bir şey ne olacak diyor, maruz kalacak. El hadis, yani hadisin devamı da var. İşte o söylediğimiz şekilde işte diyor o nedir? Zehri çok olan bir yılandır. Ve diyor gözlerinin iki gözünün üzerinde diyor nokta vardır. Ve ne yapacak diyor, ağzını açıp o kişinin ne yapacak? O kişinin yani boynuna dolanıp o kişinin çenesini tutacak ve ona diyecek ki ben senin malınım, ben senin zekatınım diye ne yapacak? İfade edecek. Hatta Peygamber Efendimiz diyor bu hadisi söyledikten sonra bu ayeti de okuyor. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا أَتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. Yani Ali İmran suresi 180. Ayetini ne yapıyor? Okuyor. Zaten ne yapacağız? Bu hadisi okuyup onu ne yapacağız? Anlatacağız. Diyor ki vakat kâle Ebu Bekir'in Es-Sıddık, Ebu Bekir Sıddık diyor ne yaptı? Savaştı. Radiyallahu Teala, Allah-u Teala ondan razı olsun. Mani ez zekati, zekatı vermeyenlerle ne yaptı? Mücadele etti. Onlarla ne yaptı? Savaştı. Ve kâle dedi ki vallahi Allah'a yemin olsun ki lev mena'uni, eğer benden ne yaparlarsa engellerse, yani inakan bir kucaklaşmayı, kanu idiler yueddunaha, o kucaklaşmayı veriyorlardı ila Resulullah selam. Yani Peygamber Efendimiz'e verdikleri o kucaklaşmayı da diyor benden esirgeseler lekateltum ala meniha, onu esirgedikleri için onlarla ne yapacağım? Savaşacağım. Yani ne ifade? Yani küçücük bir şey bile Peygamberimize zekat döneminde Peygamberimize verip de onu benden esirgiyorlarsa ben onun için onlara ne yapacağım? O esirgedikleri şeyden dolayı ne yapacağım? Onlarla mücadele edeceğim. Onlarla savaşacağım. Kâle Allah-u Teala, Allah-u Teala buyurmuş. Diyor ki ve la yahsebenne, zannetmesin. اَلَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا أَتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ. اَلَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ cimrilik edenler. Bima o şeyle ki atahumullah, Allah onlara vermiş min fadlihi lütfundan. Yani Allah'ın lütfunda kendilerine verdikleriyle cimrilik edenler diyor saymasın, zannetmesin. Huve hayran lehum, onlar için hayırlı olduğunu zannetmesinler, düşünmesinler. Yani Allah'ın o kendilerine verdikleri o malın zekatını vermeyip cimrilik edip ve diyorlar ki bu bizim için daha hayırlıdır diyorlar. O şekilde düşünüyorlar. Allah-u Teala diyor ki bu şekilde kendiniz için hayırlı olduğunu düşünmeyiniz, zannetmeyiniz. Bel belki huve şerrun lehum, o diyor onlar için nedir? Şerdir. Yani o cimrilik yapıp da onu vermeyen, Allah'ın lütfundan, kendi lütfunda onlara verdiklerini vermeyenler, cimrilik edenler diyor o nedir? Onlar için hayırlı değildir. Bel huve şerrun lehum, onlar için şerdir, kötülüktür. Diyor ki seyutavvakûne mâ bahilu bihi yevmel kıyameti, kıyamet gününde onunla cimrilik ettikleri şeyler boyunlarına ne olacak? Dolanacak. وَلِلَّهِ مِيرَاثُ سَمَوَاتِ وَالْأَرْضِ diyor, göklerin de yerin de mirası Allah içindir. Yani gerçek sahip kimdir? Allah'tır. Vallahu Allah bima ta'maluna habirun diyor, Allahu Teala yaptıklarınızdan haberdardır. Yani Allahu Teala yaptıklarınızdan haberdar ne demek? Onun karşılığını muhakkak ne yapacak? Verecek. Ali İmran suresi 180. Ayettir. Ve anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz'den diyor rivayet edilmiş. Fî men men'a zekate diyor, zekatı vermeyenler hakkında diyor Peygamberimizden rivayet edilmiş. Kâle, Peygamberimiz şöyle demiş. Diyor ki men mena'aha, kim zekatını vermezse fe inna âhizuha ve şetre malihi diyor, o zekatı da malın yarısında ne yapacağız? Alacağız. Fe inne muhakkak bizler ahizuha onu alacağız. Yani o zekatı vermeyenler var ya, onu o zekatı da diyor alacağız. Ve şetre malihi, malın yarısını da ne yapacağız? Alacağız. Yani zekatı vermediği için. Diyor bu azmetun min azamati Rabbina, Rabbimizin azametlerinden bir azametidir. Rabbimizin kararlarından bir kararıdır. Ahracehu Ebu Davud, Ebu Davud bunu rivayet etmiş ve Nesai'yu, Nesai bunu rivayet etmiş. Min hadisi Behz ibn Hakim, Behz bin Hakim'in hadisinden ne yapmış? Rivayet etmiş. O da anebi babasından, ancedi o da dedesinden ne yapmış? Rivayet etmiş.
Ve an Yahya ibn Ebi Kesir'den ne yapmış diyor? Rivayet edilmiş. Haddeseni Amirul Ukayla diyor. Amirul Ukayl ne yaptı? Diyor bana haber verdi. Şöyle diyor. Diyor ki enne ebuhu, onun babası akbar ona haber vermiş. Ennehu semi'a Ebu Hureyre'te, Ebu Hureyre'den duymuş. Yekulu, Peygamberimiz böyle, böyle diyor. İşte yekulu, Ebu Hureyre böyle diyordu. Diyordu ki kâle Resulullah selam, Peygamberimiz buyurmuş. Diyor ki evvelu selâsetin, ilk üç şey diyor. Yedhulûnen nâra, yani ilk üç evvelu selâsetin yedhulûnen nâra, cehenneme girecek olan ilk üç sınıf nedir diyor. Emirun musallatun, musallat olan bir emir. Yani halkına musallat olmuş, zulmeden lider. Ve zu servetin la yuaddi hakkallahi fi mali. Malı hakkında Allah'ın hakkını vermeyen servet sahibi. Yani zenginler, o zenginler ki ne yapmıyor? Zekatını vermiyor yani. Ve fakirun ve fakurun, bir de kibirli fakir. Yani diyor cehenneme girecek ilk üç sınıf nedir? Zalim liderler. Malın zekatını vermeyen zenginler, bir de kibirli, gururlu fakir. Ve an şerikin ve gayri, şerik ve onun dışındakilerden de rivayet edilmiş. O da an Ebi İshak'tan rivayet etmiş. O da an Ebil Ahves'ten ne yapmış? Rivayet etmiş. O da an Abdullah'dan rivayet etmiş. Kale, şöyle demiş. İşte diyor Peygamberimiz böyle demiş. Diyor ki umirtum diyor emrolundunuz. Bis salati ve zekati, namazla zekatla emrolundunuz. İşte namazı kılmakla, zekatı vermekle emrolundunuz. Femen lem yezuk, kim zekatını vermese fela salate lehu, onun için bir namaz da yok. Yani itimat edecek, önemsenecek bir namazı da yoktur. Yani Allah'ın bir emri yerine getirip başka bir emri ne yapılamaz? İhlal edilemez. Allah-u Teala razı olduğu ve sevdiği şeylere bizi muvaffak eylesin. Cennetine yaklaştıracak, cehennemden de uzaklaştıracak ameller bize nasip etsin. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.